Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. İran'da 28 Aralık'ta başlayan ve hükümet karşıtı protestolara dönüşen gösterilerde can kaybı hızla artıyor. ABD merkezli İran İnsan Hakları aktivistlerine göre protestolarda hayatını kaybedenlerin sayısı 2571'e, tutuklananların sayısı ise 18.434'e yükseldi.
İran'da 28 Aralık'ta başlayan ve hükümet karşıtı protestolara dönüşen gösterilerde can kaybı hızla artıyor. ABD merkezli İran İnsan Hakları, İran'da 28 Aralık'ta hayat pahalılığına karşı başlayan ve kısa sürede hükümete karşı protestolara dönüşen gösterilerde bilanço ağırlaşıyor. ABD merkezli sivil toplum örgütü İran İnsan Hakları aktivistleri protestolarda hayatını kaybedenlerin sayısının en az 2571'e, tutuklananların sayısının ise 18.434'e yükseldiğini açıkladı. HRA'nın paylaştığı verilere göre yaşamını yitirenlerin 2403'ü protestocu, 12'si 18 yaş altı çocuk. Protestolara katılmadığı belirtilen 9 sivilin de hayatını kaybettiği bildirildi. Ayrıca 5 hükümet yanlısı siville 142 güvenlik gücü mensubunun öldüğü kaydedildi. Örgüt 779 şüpheli ölüm vakası ile ilgili incelemelerin sürdüğünü, en az 1134 kişinin ise ağır şekilde yaralandığını duyurdu. Protestoların 31 eyalette 187 şehre yayıldığı, toplamda 614 ayrı gösteri düzenlendiği belirtilirken bu süreçte en az 18.434 kişinin gözaltına alındığı ifade edildi. HRA bir gün önce yaptığı açıklamada ölü sayısını 646, tutuklu sayısını ise 10.721 olarak duyurmuştu. Öte yandan Reuters'a konuşan ve ismi açıklanmayan İranlı bir yetkili, protestolarda güvenlik güçleri dahil en az 2000 kişinin hayatını kaybettiğini söylemiş, ölümlerden teröristleri sorumlu tutmuştu.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde minibüsle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 7 kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde minibüsle otomobilin çarpışması sonucu 7 kişi yaralandı. Kaza ilçeye bağlı 11 Nisan mahallesi yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ramazan Bey idaresindeki minibüs, Derviş Şeyh'in kullandığı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan her iki araç da yol kenarındaki trafik levhalarına çarparak durabildi.
Kazada minibüste yolcu olarak bulunan Tuğba Y, E Y, R M Y, E Z Y, A B K, M M Ç ile otomobil sürücüsü Derviş Ş. Yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulanslarla Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, siber suçlarla mücadele kapsamında son 5 günde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 126 şüphelinin yakalandığını, 16 kişinin de tutuklandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada siber suçlarla mücadele kapsamında son 5 gündür yürütülen operasyonlarda önemli sonuçlar elde edildiğini duyurdu. Yerlikaya bu çalışmalar sayesinde yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık ve çevrim içi çocuk müstehcenliği gibi suçlardan vatandaşların korunmasının sağlandığını belirtti. 16 il merkezli olarak yürütülen operasyonlarda yakalanan 126 şüpheliden 16'sının tutuklandığını, 41'i hakkındaysa adli kontrol hükümleri uygulandığını ifade eden Yerlikaya, diğer şüphelilerle ilgili işlemlerin sürdüğünü kaydetti. Soruşturma kapsamında şüphelilerin yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, bahis sitelerine para transferine aracılık ettikleri, çocuklara ait müstehcen içerikler barındırdıkları, sosyal medya ve oltalama yöntemleriyle dolandırıcılık yaptıkları, kişisel verileri paylaştıkları ve mobil bankacılık hesaplarına yetkisiz erişim sağladıkları tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve MASAK koordinesinde yürütülen operasyonlar Adıyaman, Afyonkarahisar, Antalya, Çanakkale, Diyarbakır, Gaziantep, Giresun, İstanbul, İzmir, Kırıkkale, Kocaeli, Konya, Mersin, Ordu, Samsun ve Siirt'te gerçekleştirildi. Bakan Yerlikaya vatandaşlara şüpheli durumlarda 112 acil çağrı merkezini aramaları çağrısında bulunarak operasyonlarda emeği geçen tüm birimleri tebrik etti.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da tarihi eser operasyonu gerçekleştirildi. Ceylanpınar'da jandarma ekipleri bir evde yaptıkları aramada tam 2638 gümüş ve bronz sikke ile 6 süs eşyası ele geçirdi.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından kültür ve tabiat varlıklarının korunmasına yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında Ceylanpınar ilçesinde önemli bir operasyona imza atıldı.
Edinilen bilgilere göre 13 Ocak 2026 tarihinde İlçe Jandarma Komutanlığı ile Kom Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan istihbari çalışmalar sonucunda bir şüpheli şahsın ikamet adresinde tarihi eser bulundurduğu tespit edildi. Bunun üzerine şüpheliye ait ev ve eklentilerinde arama gerçekleştirildi. Yapılan aramalarda tarihi değere sahip olduğu değerlendirilen 2638 adet gümüş ve bronz sikke ile 6 adet süs eşyası ele geçirildi. Ele geçirilen eserler muhafaza altına alınırken olayla ilgili bir şüpheli şahıs gözaltına alındı. Şüpheli hakkında 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan adli işlem başlatıldığı öğrenildi. Ele geçirilen tarihi eserlerin uzman ekiplerce incelenmek üzere ilgili birimlere teslim edileceği belirtildi. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada kültürel mirasın korunmasına yönelik operasyonel faaliyetlerin aralıksız sürdürüleceği vurgulanarak vatandaşların bu tür suçlarla ilgili duyarlı olmaları ve şüpheli durumları güvenlik güçlerine bildirmeleri istendi. Yetkililer tarihi eser kaçakçılığıyla mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini ifade etti.
Dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest 2026'da Şanlıurfa'da düzenlenecek. 30 Eylül 4 Ekim tarihleri arasında GAP Havalimanı teknoloji, bilim ve gençliğin buluşma noktası olacak.
Dünyanın en büyük teknoloji ve havacılık festivallerinden biri olan Teknofest 2026 yılında Şanlıurfa'da kapılarını açmaya hazırlanıyor.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam.
Kadim tarihi, genç nüfusu ve enerjisiyle dikkat çeken Şanlıurfa, ilk kez böylesine dev bir teknoloji buluşmasına ev sahipliği yapacak olmanın heyecanını yaşıyor.
Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı
T3 Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde düzenlenecek olan Teknofest 2026, 30 Eylül 4 Ekim tarihleri arasında Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda gerçekleştirilecek.
haklıdır, hakka tapan.
Festival süresince teknoloji yarışmaları, hava gösterileri, bilim atölyeleri ve gençlere yönelik sayısız etkinlik Şanlıurfa'da teknoloji rüzgarı estirecek. Bu büyük organizasyon öncesinde Teknofest 2026 hazırlık toplantısı Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Teknofest Genel Sekreteri Muhammed Saymaz, ilçe belediye başkanları ve ilgili kurum temsilcileri katıldı. Görüşmede Şanlıurfa'da yapılacak etkinliklerin planlanması, altyapı çalışmaları ve kurumlar arası koordinasyon masaya yatırıldı.
Şanlıurfa Valiliği tarafından yapılan açıklamada festivalin kentte büyük bir dinamizm ve heyecan oluşturduğu vurgulanırken özellikle gençlerin Teknofest'e yoğun ilgi gösterdiği ifade edildi. Bilimle, teknolojiyle ve yenilikle buluşacak olan Şanlıurfalı gençler şimdiden festival günlerini sabırsızlıkla bekliyor. Teknofest 2026 ile birlikte Şanlıurfa sadece tarihiyle değil, teknolojisi ve gençliğiyle de adından söz ettirmeye hazırlanıyor. Kent genelinde hummalı bir hazırlık sürerken Şanlıurfa Teknofest'te en güçlü şekilde hazırlanıyor.
Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde emniyet birimleri tarafından yasa dışı bahis sitelerine yönelik düzenlenen operasyonda 28 şüpheli gözaltına alındı. Çok sayıda dijital materyal, silah ve nakit para ele geçirildi.
Şanlıurfa Emniyet Birimleri tarafından yasa dışı bahis faaliyetlerine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında yaklaşık 382 milyon TL işlem hacmi tespit edilen kişilere operasyon düzenlendi. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde gerçekleştirilen operasyonda 64 cep telefonu, 61 sim kart, 6 hard disk, 10 flash bellek, 8 laptop, 1 tabanca, 4 kuru sıkı tabanca, 1 tüfek, 7 şarjör, 160.065 nakit parayla 708.000 TL değerinde ziynet eşyası ele geçirildi. Operasyon kapsamında 28 şüpheli gözaltına alınırken ayrıca 8 şüpheliye ait banka hesaplarına ve 2 araca el konuldu. Şanlıurfa Valiliği tarafından yapılan açıklamada kentin huzur ve güvenliğini bozan tüm suç unsurlarına karşı mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı.
Şanlıurfa'dan Gazze'ye 6 tır insani yardım malzemesi gönderildi. Sayın seyirciler, sivil toplum kuruluşları öncülüğünde ve hayırseverlerin desteğiyle hazırlanan yardım tırları düzenlenen tören ve yapılan duaların ardından Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere yola çıktı.
Şanlıurfa'dan Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere 6 tır insani yardım malzemesi dualarla yola çıktı.
Bütün şehitlerimize ve Gazze şehitlerine dua ediyoruz.
Sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde ve hayırseverlerin desteğiyle toplanan yardımlar için uğurlama töreni düzenlendi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende destek veren iş insanları ve dernek temsilcilerine teşekkür edildi.
Yardım tırlarında battaniye, yastık, yorgan, bebek maması ve konserve gıda başta olmak üzere çok sayıda insani yardım malzemesi yer aldı. Törende sivil toplum kuruluşları adına konuşan Behçet Atilla, Şanlıurfa'dan Gazze'ye yardım ulaştırmaya devam ettiklerini belirterek son 2,5 ay içerisinde Urfa'dan Gazze'ye 3. yardım konvoyumuzu gönderiyoruz. Halkımızın ve hayırseverlerimizin desteğiyle bu yardımlar artarak sürecek dedi.
Malumunuz daha önce Urfa'dan Gazze'ye son 2,5 ay içinde 3 yardım tırı, yardım konvoyu çıkardık. Şu ana kadar 16 tır yardımı buradan yola çıkardık. Bugün de şu anda arkamızda gördüğünüz 6 tır insani yardımımızı birazdan inşallah Sayın Müftümüzün dualarıyla bizler de amin diyerek, tekbirler getirerek bu tırlarımızı uğurlayacağız. Bu 6 tırla beraber son 2,5 ay içinde 22 tır sadece aynı yardım Gazze'ye göndermiş olacağız. Bugünkü bu 6 tırımızda battaniye, yastık, döşek, yorgan, bebek maması, konserve ve hazır aç tüket dediğimiz hazır gıda ürünleri bulunmaktadır. Bu gibi malzemeleri inşallah hepinizin huzurunda birazdan uğurlayacağız.
Yardım tırları Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tulan'ın yaptığı duanın ardından Gazze'ye doğru yola çıktı. Organizasyonu düzenleyen yetkililer Gazze'deki mağduriyet sona erene kadar yardım çalışmalarının devam edeceğini vurguladı.
Türkiye'de çay tüketiminde dengeler değişti sayın seyirciler. Gaziantep birinci sıraya yükselirken çayın sofradan eksik olmadığı Şanlıurfa'nın ikinci sırada yer alması kentte şaşkınlık yarattı. Urfalılar bu kadar çay içilirken nasıl ikinci olduk diye soruyor.
Çay, Şanlıurfa'da sadece bir içecek değil, günlük yaşamın vazgeçilmez bir alışkanlığı.
Türkiye'de çay denildiğinde akla Karadeniz gelirdi. Ancak son veriler tabloyu değiştirdi. Gaziantep birinci, Şanlıurfa ise ikinci sırada. Çayın sofralarda, misafirlikten ve sohbetten eksik olmadığı Şanlıurfa'da vatandaşlara en çok çayı neden Gaziantep içti diye sorduk.
Sabahın erken saatlerinden gece geç saatlere kadar ocaklar kaynıyor, bardaklar boş kalmıyor. Hal böyleyken Şanlıurfa'nın çay tüketiminde ikinci sırada yer alması vatandaşları şaşırttı.
Urfalılar neredeyse söylüyor.
Efendim çay seviyorsunuz galiba.
Seviyorum.
Ne kadar sıklıkla tüketiyorsunuz?
Valla ben günde 30-40 bardak içiyorum.
Ev halkı şikayetçi mi çay demlemekten?
Biraz şikayetçi.
Ne kadar sıklıkla çay demliyorsunuz?
Biz mi? Valla günde 5-6 kez yapıyor.
Çaysız olmaz.
Evet, eşim sevi diye. Çayı biz ailece seviyoruz.
Çay olmasa olmaz mı?
Yok, çocuklarım sevmiyor ama benle eşim bayağı günde 5-6 kez yapıyoruz.
Peki çay içmeyince rahatsız oluyor musunuz böyle?
Vallahi sanki bir şeyimizi kaybetmişiz, onu arıyoruz gibi.
Değil mi?
Evet.
En çok çay içen şehir de Gaziantep seçilmiş.
Bilmiyorum valla, Şanlıurfa'da bayağı içiyorum.
Şanlıurfa ikinci sırada.
Evet, kilosu 550 olsa da vazgeçilmezimiz kiraz çayıdır.
Peki efendim, araştırma yapılmış ve en çok çay tüketen şehir Gaziantep olmuş. Neden Gaziantep?
Herhalde nüfusla alakalıdır ama bilmiyorum. Bizde daha çok tüketildiğini düşünüyorum.
Bilmiyorum, bence Urfa olmalıydı. Çünkü ya Diyarbakır tahmin ederdim, Urfa tahmin ederdim. Gaziantep biraz ilginç olmuş.
Peki en çok çay tüketen şehir Gaziantep seçilmiş. Şanlıurfa ikinci sırada.
Kız Şanlıurfa çok içer. Niye çıkmadı? Allah.
Araştırmalarda öyle.
Öyleyse öyledir ama Şanlıurfa'da içer.
Değil mi?
Evet.
Çay delisiyim canım.
İçmeyince kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Baş ağrı çok artıyor. Gerçekten.
Şanlıurfalılar komşu şehirlerin daha önce Şanlıurfa'nın fıstığını ve çiğ köftesini sahiplendiğini, şimdi ise sıranın çaya geldiğini söylüyor.
Bu kadar Harran Ovası onlara yeter. Sen bakma onlara. Sen orada millet orada abartıyor. Fıstıkı da ona verdiler. Bilmem neyi de ver. Antep'e bakma. Bizimki onlardan daha fazla içiyor. Onlar böyle bir şey yok yani. Dediklerine bakma.
Çayımızı da mı elimizden aldılar?
Ya alamazlar abla. Mümkün değil. Buradaki kaç ton buraya giriyor, kaç ton oraya giriyor.
Şanlıurfa'da çay muhabbeti hız kesmeden devam ederken bu sıralama kentte hem şaşkınlık hem de tebessümle karşılanıyor.
Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak, belediye bünyesinde görev yapan memur ve işçilerin mali ve sosyal haklarını iyileştiren iki ayrı protokole imza attı.
Memurlar için sendika
Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak, belediye bünyesinde görev yapan memur ve işçilerin mali ve sosyal haklarını iyileştiren iki ayrı protokole imza attı. Başkan Ali Murat Bucak'la yetkili sendika Ben Birsen arasında yapılan görüşmeler sonucunda memurların maaşlarına ek katkı sağlayan Sosyal Denge Sözleşmesi 2026-2027 yıllarını kapsayacak şekilde imzalandı.
Tamam.
Belediye Başkanlık makamında imzalanan sözleşme 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren geçerli olacak ve 31 Aralık 2027 tarihine kadar yürürlükte kalacak. Sözleşme kapsamında memurlara ödenecek sosyal denge tazminatı yasal tavan oranlar üzerinden her ay maaşlara eklenecek.
Çerçevesinde yaptığımız hesaplamalara göre bu
İmza töreninde konuşan Başkan Bucak, çalışanların motivasyonunun hizmet kalitesine doğrudan yansıdığını belirterek belediye personelinin haklarını korumanın öncelikleri arasında yer aldığını ifade etti.
memurlar için sendika sözleşmemiz hayırlı olsun.
İki kızı da rahatsız.
Şimdi ikisi onun hakkında bana bilgi getirecek. Bilgi getirsinler. Karla mücadele özellikle o 6 günlük afet sürecinde emek sarf eden bütün işçilerimize, bütün emekçilerimize çok teşekkür ediyorum. Keşke daha fazla imkanımız olaydı, daha fazla verebilseydik. Ama bütçemiz çerçevesinde yaptığımız hesaplamalara göre bu yine bütün olanaklarımızı zorlayarak verdiğimiz en yüksek rakam. Ben teşekkür ediyorum.
Öte yandan 31 Aralık 2025 tarihinde başlayan ve Ocak ayının ilk haftasında etkisini sürdüren yoğun kar yağışı sürecinde sahada görev yapan belediye personeline yönelik ek mali destek de kararlaştırıldı. Siverek Belediyesi ile Hizmet İş Sendikası arasında imzalanan ek protokol kapsamında karla mücadele çalışmalarında aktif görev alan işçilere 10 bin lira tutarında ek ikramiye verilmesi kararlaştırıldı. Ayrıca Belediye İş Sendikası arasında yapılan protokol doğrultusunda kadrolu işçilere de 10 bin lira kar mesaisi ikramiyesi ödenmesi ve devlet memurlarına uygulanan 1000 liralık seyyanen zammın işçilerin maaşlarına yansıtılması kararı alındı. Sendika temsilcileri ise yapılan mali iyileştirmenin çalışanlar arasında memnuniyetle karşılandığını belirterek desteklerinden dolayı Belediye Başkanı Bucak'a teşekkür etti.
Sayın seyirciler, Diyarbakır Bağlar'da Kur'an kursuna silahlı saldırı düzenlendi. Bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Saldırı anı ise güvenlik kamerasına yansıdı.
Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde korkunç bir olay yaşandı. Balcılar Mahallesi 1086. sokakta Kur'an kursuna gelen Yasin Acun, husumetlilerinin silahlı saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Olayda kursun güvenlik görevlisi Osman Ş ise yaralandı. Saldırı anı Kur'an kursunun güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde saldırganların silahlarla içeri girip rastgele ateş açtığı anlar net bir şekilde görülüyor. Olayın ardından Bağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri hızlı bir çalışma başlattı. Yapılan araştırmalar sonucu saldırının failleri olduğu belirlenen MEY, MEY ve ismi açıklanmayan bir kişi gözaltına alındı. Şüpheliler olayda kullandıkları silahla birlikte araçla kaçarken yakalandı. Emniyetteki işlemleri devam ediyor.
Son yılların en soğuk kış mevsimlerinden biri yaşanıyor sayın seyirciler. Sert hava koşulları vatandaşların alışveriş tercihlerini de değiştirdi. İnce montların yerini kalın kabanlar alırken esnaf mağazalarını soğuğa dayanıklı ürünlerle doldurdu.
Son yılların en soğuk kış mevsimlerinden birinin yaşanması vatandaşların alışveriş alışkanlıklarını da önemli ölçüde etkiledi. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin altına düşmesiyle birlikte giyim tercihlerinde belirgin bir değişim yaşandı. Önceki yıllarda daha çok ince montlar, yağmurluklar ve hafif üstlükler tercih edilirken bu yıl kalın kabanlar, kazaklar ve soğuğa karşı daha dayanıklı ürünler ön plana çıktı. Kar yağışı ve sert soğukların etkisini artırmasıyla vatandaşlar hem sıcak tutan hem de koruyucu giysilere yöneldi. Esnaf da değişen hava koşullarına göre ürün çeşitliliğini yeniden düzenledi. Mağazalarda ince ürünlerin yerine daha kalın ve kış şartlarına uygun giyim ürünleri aldı. Satıcılar bu yıl soğuk havanın beklenenden uzun sürmesi nedeniyle özellikle kalın mont ve kabanlara olan talebin arttığını belirtti.
Geçen sene kışın bu seneki gibi soğuk olmadığı için kalın getirmiyorduk. Geçen seneki kışın daha böyle ince yağmurluk tarzları montlar genelde giyilirdi. Bu sene de işte kışın sert ve kurak geçtiği için daha kalın montları da tercih ettik.
Vatandaşlarsa önceki yıllara kıyasla daha temkinli davrandıklarını ifade ederek kışı daha rahat geçirebilmek için sıcak tutan kıyafetleri tercih ettiklerini dile getirdi.
Valla eskiden ceketle geziyordum, şu an görüyorsun. Hem şey var hem külah takmışım, soğuktur, ısınamıyoruz. Çünkü kalın aldım, yoksa çok soğuktur.
Uzmanlar soğuk havalarda doğru giyinmenin hem sağlık hem de konfor açısından büyük önem taşıdığına dikkat çekiyor.
Şanlıurfa'da polis ekipleri kaçakçılara geçit vermedi. İki iş yeri ve bir araca düzenlenen operasyonda piyasa değeri 2 milyon 600 bin lira olan 126 gümrük kaçağı cep telefonu ele geçirildi. 3 şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da polis ekiplerince düzenlenen operasyonda piyasa değeri yaklaşık 2 milyon 600 bin lira olan 126 adet gümrük kaçağı cep telefonu ele geçirildi.
Göğüs kısmında. Ayrıca
Edinilen bilgilere göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından iki iş yeri ve bir araca yönelik operasyon düzenlendi. Operasyon kapsamında yapılan aramalarda gümrük kaçağı olduğu değerlendirilen 126 adet cep telefonu ele geçirilirken olayla bağlantılı 3 şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında adli işlemlerin sürdüğü bildirildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın katılımıyla başlatılan Şair Nabi ve Bamyasuyu mahallelerinden geçen 25 metrelik yol projesinde sona gelindi. Yıkım çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte bölgede ulaşımda yeni bir dönemin kapısı aralandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Emlak ve İstimlak Dairesi Başkanlığı tarafından şehir içi ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek amacıyla yürütülen kamulaştırma ve yol genişletme çalışmalarında önemli bir süreç tamamlandı. Haliliye ilçesine bağlı Şair Nabi ve Bamyasuyu mahallelerinden geçen 25 metrelik yol projesi kapsamında kamulaştırılan 59 bağımsız yapıdan sonuncusunun da tahliye edilmesiyle birlikte yıkım işlemleri tamamlandı. Kamulaştırma sürecinin tamamlanmasının ardından başlatılan yıkım çalışmalarında güzergah üzerindeki son yapının da kaldırılmasıyla birlikte süreç sona erdi. Yol genişletme ve altyapı çalışmalarının kısa sürede tamamlanarak yolun hizmete açılması planlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi önünden başlayarak Şair Nabi ve Bamyasuyu mahallelerinden geçen yol, Çanakkale 18 Mart Caddesi, Cumhuriyet Caddesi ve Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na bağlantı sağlayarak bölge ulaşımına önemli katkı sunacak.
Bu haberle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.